Nasıl trade işlemi açılır? Bu konuda birkaç madde halinde bilgilendirme videosu hazırladım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki trade işlemlerinde ilk yapacağımız iş bir beklenti oluşturmak. Beklenti oluşturmadan önce bazı konularda mutlaka üzerine çalışıyor olmamız lazım. Birincisi bizim mutlaka üzerine odaklandığımız, takip ettiğimiz ürünler tespiti yapmamız lazım. Bu ürünler üzerine beklenti oluşturup trade işlemi yapıyor olmayı öngörüyor olmak lazım. Ardından bir hazırlık sürecini, beklenti oluşturmadan önce bir hazırlık sürecini yaşıyor olmamız lazım. Temel ve teknik analizler yaparak bu ürün ve ürünlerle ilgili bazı tespitleri yapıyor olmamız lazım. Mesela trend tespiti aslında beklenti oluştururken yapılması gereken en önemli, en önemli hususlardan bir tanesi. Yani trendin aşağı, yukarı ya da yatay olduğunun tespitinin ardından bu doğrultuda kararlar alıp beklenti oluşturuyor olmak lazım. Diğer başka bir konu ise işleme girme aralığı. Tabii ki biz hiçbir zaman fiyatların nasıl bir yol izleyeceğini, nasıl bir fiyatlama yapacağını bilemeyiz. Ama beklenti oluştururken mutlaka tek bir fiyat yerine bir fiyat aralığı yaparak, bir fiyat aralığı belirleyerek beklentiyi oluşturuyor olmak her zaman daha doğru sonuçlar oluşturduğunu düşünebiliriz. Bunun için de mutlaka bir zaman dilimi belirlememiz lazım. Yani bu beklentiyi oluştururken biz hangi zaman diliminde beklenti oluşturuyoruz? Günlük bir tradersanız günlük bir fiyatlama, haftalık, aylık ya da yıllık uzun vadeli bir yatırımcıysanız ona göre mutlaka beklentiyi doğru oluşturuyor olmanız gerekiyor. Burada kritik en önemli konulardan bir tanesi mutlaka sizin bir hedef oluşturmanız lazım. Zarar hedefi ve kar hedefi. Yani bu beklenti mutlaka bir kar ve zarar noktaları tespit edilmesi gerekiyor beklentiyi oluşturmadan önce, trade işlemine başlamadan önce. Tabii ki risk ve para yönetimi bu piyasalarda en kritik konu. Kar zarar rasyosu Mutlaka karın zarardan daha fazla olduğu bir trade işlemi açıyor olmamız lazım ya da başa baş. Kaldıraç seviyesi risk seviyemize göre, kar zarar rasyonumuza göre, beklentimize göre kaldıraç seviyesini doğru kullanıyor olmamız lazım. Daha verimli sonuçlar alabilmek için. 3 kaldıraç, 5 kaldıraç ya da 10 kaldıraç aslında bu piyasalarda işlem açarken kullanılabilecek seviyeler. Tabii ki ürün çeşitliliği bizim riskimizi daha doğru yönetmek, paramızı daha doğru yönetmek açısından farklı ürünlerde, farklı piyasalarda beklenti oluşturuyor olmak bizim için daha anlamlı olacaktır. Piyasanın karar vermesi. Açılan işlemlere müdahale etmeden piyasanın karar vermesine müsaade etmek gerekiyor. Hiçbir zaman piyasanın fiyatlama davranışlarına müdahale etmek, aldığımız kararlara müdahale etmek hiçbir zaman doğru sonuçlar doğurmuyor. Bizim şunu bilmemiz lazım ki piyasa her zaman haklıdır. Zarar ya da kar. Piyasa kendi fiyatlamasını yapıyor ve biz bunu doğru öngördük ya da yanlış öngördük. Şunu her zaman bilmemiz lazım. Piyasa rasyoneldir ama aynı zamanda irrasyoneldir. Dolayısıyla bu anlamda piyasanın karar vermesine aldığımız, oluşturduğumuz beklentide, trade işlemlerinde mutlaka piyasaya izin vermemiz lazım aldığımız işlemlerin sonuçları için. Sonuç olarak bizim trade işlemlerinde mutlaka bir doğru beklenti oluşturmak ve bunun için belli süreçleri yönetiyor olmak ve doğru kararlar alıyor olmak gerekiyor. Bunu yaparken de mutlaka risk ve para yönetimi konusunda yapmamız gerekenlere mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda piyasa ve kendi gerçeklerimizi de kabul etmemiz lazım. Yani piyasanın kendi işleyişi var. Bir de bizim kendi beklentilerimiz var. Dolayısıyla trade işlemlerinde mutlaka piyasanın gerçekleriyle kendi gerçeklerimizi her zaman kabul etmemiz ve bunu doğru öngörmemiz gerekiyor. Başarılı bir trade için. Evet, herkese başarılı bir trade işlemleri diliyorum.